Değerli izleyicilerim, kıymetli okuyucularım, bugün altı Mart, Maraş depreminin yıl dönümündeyiz. Bu deprem dolayısıyla Türk milleti yüz binlerce vatandaşını kaybetti. Bu deprem sebebiyle ortaya çıkan facianın müsebbibi biz insanlarız. Mimar Sinan'ın torunları olaraktan, Mimar Sinan'ın eserlerine bakaraktan, yüzyıllardır ayakta duran Mimar Sinan eserlerine bakaraktan vallahi utanç duyuyorum. Bu Cumhuriyet devrinin en büyük rezilliğidir. Kim ne derse desin. Bunun suçlusu da en başta yerel yönetimler, devlet, buna bağlı belediyeler, mühendisler alayı suçludur. Öbür dünyaya intikal eden tüm ölmüşlerimizin ruhunu fatihalarımı gönderiyorum. Hala deprem riskinde olan Aydın ilinde dahi en küçük bir ciddi bir çalışmanın olmadığını görüyoruz. on beş yıllık son Özlem Çerçioğlu iktidarında ise olabildiğince Aydın deprem kuşağında olmasına rağmen en küçük depremle ilgili bir çalışma yapılmamıştır. Hala yoğunlaşmış Menderes Ovası üzerinde akışkan zeminler olan Menderes Ovası üzerinde konutlar yapılmaktadır. Birkaç tanesi hariç. Fore kazık diyorlar, fore kazıkla alakası yok. Radye temel diyorlar, alakası yok. Hala daha Aydın depremle ilgili ciddi bir çalışma yapmadığı ortadadır. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olaraktan Mühendisler Odası'nı, özellikle belediyeleri bir bölü yüz binlik, bir bölü yirmi beş binlik, bir bölü beş binlik, bir bölü binlik planlarını ranta dayalı plan yapmasınlar. Aydın ilini yeni yüz binlik planlarla başka yerleşim yerlerine kaydırmak lazım. Önümüzdeki günlerde şimdiden söylüyorum, Aydın faciayı yaşayacak bir yerdir. Bu vesileyle altı Mart depreminin yıl dönümünde ders alınması dileğiyle ders alınması dileğiyle uyarıyorum. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ni uyarıyorum. Mühendisler Odası'nı uyarıyorum. Buna bağlı olaraktan tüm kurum kuruluşları uyarıyorum. Yeni gelecek siyasi iktidardaki belediye başkanları bunlarla ilgili çok ciddi çalışmalar yapmasını temenni ediyorum. Şimdilik Allah'a ısmarladık. İyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.